Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine bebek battaniyesinin bitmiş halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir alt videolarda, alt videolarda bakarsanız aynı renk bebek battaniyesinin iki aşamasını, yani parti bir, parti iki olarak birincide krem rengi yani bej rengi bir iple küçük bir parça halinde başlangıcını paylaşmıştım sizlerle. Parti ikide yani ikinci videomda da belirli bir miktarda ördükten sonra bu şekilde battaniyemi sizlerle paylaşmıştım. Bu da üçüncü parti olacak. Yani bitmiş hali, finalimiz bu şekilde oldu. Ben bebek battaniyem arkadaşlarım beş tane yumak gitti. Şu şekilde beş yumaktan bu kadar ipim arttı arkadaşlar. Yaklaşık dört buçuk yumaktan fazla gitti. Yani beş yumağa yakın. Tığım da şu şekilde üç buçuk numara tığla çalıştım. Şimdi arkadaşlar isterseniz mezura ile ölçelim. Battaniyemizin ebatı kaç santim olduğunu inanın şimdi sizlerle birlikte ölçüyorum ben de. Şu şekilde yapalım. Hemen buradan tutuyoruz. Evet, battaniyem seksen iki santim arkadaşlar. seksen iki santim beş yumaktan yaklaşık diyelim. Yaklaşık beş yumaktan seksen iki santim bebek battaniyemi tamamladım. Bu şekilde en son örneğimizde bakın isterseniz hep beraber sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ve otuz dört. otuz dört sırada ben battaniyemi tamamladım arkadaşlar. Yani bu ipin birkaç sıra daha örebileceğini düşünmediğim için ben bu şekilde tamamladım. Elimde olan yumaklar o kadardı. Ben de bu kadar ördüm. Boyut olarak da gerçekten çok güzel oldu. Ne küçük oldu ne çok büyük oldu. seksen iki santim bebek battaniyemi tamamlamış oldum arkadaşlar. Sizlerle birlikte parti bir, parti iki olarak iki aşamada paylaşmıştım. Bu üçüncü aşaması yani bitiş aşamasında da şu kenar oyalarını ben bu şekilde düşündüm. Yani burada üçlü trabzanlar olduğu için uygun olmasını istediğim için bakın bu şekilde kenar oyasını bu şekilde çalıştım.
Ara boşluklara çalıştım örneklerimi, kenar oyamı. Bakın arkadaşlarım, evvela bir tane sık iğne çalışıyoruz. Zincir, buradaki zincir boşluklarıma hemen dört tane zincir çekiyorum ve üç kere de çekip topladım. dört tane trabzan çalıştım ve bir tane de buradaki kenar zincirimle beraber beş tane trabzanı tamamlıyorum. Hemen buradaki boşluktan dört trabzanımı tamamladıktan sonra diğer zincir boşluğuna bir sık iğne yaparak buradaki kenar oyamı tamamladım. Tekrar aynı şekilde sık iğneden sonra dört tane zincir çekiyorum ve üçlü trabzan olarak dört tane trabzan daha çalışıyorum ve hemen diğer zincir boşluğuna geçerek bu şekilde kenar oyamı tamamladım. Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Sizler dilediğiniz şekilde kenar oyanızı da ayarlayabilirsiniz. Bakın yakından gerçekten çok kibar, naif, güzel bir kenar oyası olduğunu düşünüyorum. Sizler dilerseniz nasıl hoşlanıyorsanız, nasıl beğeniyorsanız o şekilde kenar oyasını da çalışabilirsiniz. Ben bu şekilde uygun gördüm. Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde kabartıları var. Çok şık ve çok çabuk ilerleyen güzel bir bebek battaniyesi olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Ortadan başladığı için arkadaşlarım çok çabuk ilerliyor. Yani uçtan da başlandığında çabuk ilerler ama ortadan başlandığında gerçekten çok çabuk ilerliyor arkadaşlar. Bu örnekten yastıklarda çalışabilirsiniz. Renk renk koltuklarınıza yastık çalışabilirsiniz. Bu örnekten kendinize yatak örtüsü de çalışabilirsiniz. Pikeler yapabilirsiniz. Çünkü çok çabuk ilerleyen bir örnek, sıkılmayacağınız bir örnek. Ben bu şekilde bebek battaniyemi tamamladım. Arka yüzde arkadaşlarım gerçekten arka yüzde bir o kadar güzel. Şu şekilde göstermek istiyorum. Hatta şu şekilde çevirelim. Evet, arka yüzü, ön yüzü iki tarafı da çok şık görünüyor arkadaşlar battaniyemizin. Şu şekilde yakından göstermek istiyorum. Bakın. Arka yüzü de gerçekten ön yüzü kadar güzel göründüğünü düşünüyorum. İki taraflı kullanılabilir şahane bir bebek battaniyesi oldu. İnanın bir hafta içerisinde elimde bir sürü iş olmasına rağmen ben bitirdim arkadaşlarım. Sizler dilediğiniz gibi elinizde olan ipleri renk renk de çalışabilirsiniz. Tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Birçok alanda kullanabileceğiniz çok kolay ve çok gösterişli güzel bir bebek battaniyesi olduğunu düşünüyorum. Sizler İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Yani yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben renk olarak sarı rengi gerçekten seviyorum ve bebeklere çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Açık renkleri bebeklere daha fazla yakıştırıyorum. Beyaz, sarı, çok açık soft renkleri diyelim açıkçası. Daha çok yakıştırdığım bu şekilde benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Eğer yapılışını merak eden arkadaşlarım olursa, videolarımı izlememiş olurlarsa alt sıradaki videolarda bebek battaniyesi olarak birinci parti, ikinci parti olarak izleyebilirsiniz ve bitiş olarak da dilerseniz benim gibi siz de bu şekilde kenar oyası çalışabilirsiniz ya da dilediğiniz gibi kenar oyasını farklı da çalışabilirsiniz arkadaşlarım. Benim anlatabileceğim bugün bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Evet arkadaşlarım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız biz emekçiler için gerçekten çok önemli. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.